Şimdi çok çarpıcı tablolar var. Onları göstermek lazım. İşte buraları notsuz açıklamak olmaz. Kağıt kalemi alalım elimize. Bir defa Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin en çok gol yiyen takımı penaltısız. 3. sırada yer alıyor burada yani sıralamada. Ve beraber yer aldığı takımlar Karabağ, Dinamo Kiev ve Galatasaray.
Zaten elendiler.
Evet, yani biz hep Galatasaray'ı attığı gol üzerinden okuyoruz. Halbuki büyük hata yapıyoruz. Galatasaray hücumda UEFA Avrupa Ligi rekorlarını bu kadar kırdı. Şunu egale etti. En çok şut atan takım, en çok gol. Yani ligde de var mesela böyle takımlar küme düşebiliyor. Ligde de çok gol atıp gol beklentisi üretmede hep yukarıda olan takımlar küme düşebiliyor. Yani ilk 10'da olup, ilk 6'da olup, ilk 7'de olup bu Avrupa'nın 10 liginde de böyle olup küme düşen takımlar var. Ama az gol yiyip kalesi gole kapatıp küme düşen takım yok. Gol yemeyle alakalı aslında senin büyüklüğünü gösteren şey tam anlamıyla öyle değil yani. Tam anlamıyla hiç gol yemeyen takımda en iyi takım çıkarımı yapmıyorum buradan. Ama gol yemeyen takım aşağı inmez. Gol yemeyen takım fecaatler yaşamaz. Böyle büyük krizler yaşamaz.